Ayaklar hiç durmayacak ha.
Deniz çok iyi ha. Çok iyi isterim. Geç yerine, geç yeri.
2.
Geri.
Durmasın ayaklar.
Geri Deniz. Çok iyi geri.
4.
Çok iyi geri.
5.
Çok iyi. Çok iyi.
7.
Çok güzel. Geç geri. Çok güzel vallahi.
Hareketleri bak, yorulmana rağmen güzel vuruyor.
Geri yerine, yerine, yerine.
10. 11. Elips yap. Çok güzel. 12.
Aferin. Yürüyüş, yürüyüş, yürüyüş. Nefes al yürüyüş, nefes al yürüyüş. Hiç durma. Yürüyüş dedi sana öğretmenim, durma. Yürü, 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 yürü. Yürü, yürü, yürü oraya. Yürü de gel. Yürü.
Bugün de